Merhaba sevgili Oyungezerler. Bugün Suicide Squad'ın filmini seyrettik.
Sü sü.
Suicide Squad'ın filmini seyrettik.
Sü.
Ee, nasıl seyrettik? Basın gösterimi yapıldı. Ee, Kanyon Cinemaximum'da teşekkür ediyoruz basın gösterimine bizi davet ettikleri için öncelikle ilgili arkadaşlara. Fakat filmi beğenmedik ve bugün neden beğenmediğimizi spoilersız olarak konuşacağız sizlerle beraber. Şimdi öncelikle film kötü. Yani <laughs> e, bu şey değil.
<laughs> Bunun şeyi yok.
Biz hani şey değil.
Saklanacak bir yanı.
Cins insanlar olduğumuz için söylediğimiz bir şey değil bu yani. Film kötü. E, bunu salondaki konuştuğumuz herkes aşağı yukarı bunda.
Kaç kişiyle konuştum? Ben kimseyle konuşmadım.
Ben iki kişiyle konuştum.
Ben <laughs> iki, bizle beş, üç olduk.
<laughs> İkisi de kötü demişti. <laughs> Biz de üç kişiyiz, beş.
Üç kişi, beş kişi beğenmedik.
Beş kişi beğenmedik. Keşke sorsaydım. Beğendik mi arkadaşlar?
Ben biraz böyle gülen falan duydum. Şey yaptım böyle, neye gülüyor acaba falan diye.
<laughs> Hemen baskı altına almış. Siz kim? Neye güldünüz? Ne?
Döndüm, merak ettim hani.
Ben de güldüm bazı yerlerde.
Ben de bazen güldüm ve korkunç bir şekilde Will Smith'in olduğu yerlere güldüm mesela.
<laughs>
Will Smith'in, ya çünkü filmde komedi unsuru o kadar şey ki yok denilebilecek kadar az ve böyle hani küçük bir ya o on- onu bekleyerek gittiğin için küçük bir yemlemeye de ayaklanıyorsun, böyle gülüyorsun da.
Bak. Spoil tabii, filme eğlenmek için gidiyorsun, o psikolojide gidiyorsun zaten.
Hı hı.
Gülmeye hazır gidiyorsun yani.
Yani.
Fakat izin verirseniz size şöyle bir... Bu arada o fena esti, onu bir <laughs> kapatma.
Çok esnafımı kapatabilir miyim? Bu ne?
Ee, soldakine bas. Aynen ona bas. Ya, vantilatörümüz var da serinlemek için. Esiyor, dalgalanarak anlatıyoruz.
Aynen.
Şimdi filmi şöyle bir kabaca özetleyeyim. Film tam anlamıyla bir kötüleri, yani kahramanları çıkarın, tanınmış çizgi roman karakterlerini çıkarın. Film tam anlamıyla bir böyle bir pazar sabahı televizyonlarında görebileceğiniz e, Amerikan polisiyesinin böyle şey fantastik versiyonu yani böyle.
Hı hı.
E, kafası güzel mafya babası var.
Aynen.
E, böyle Joker oluyor kendisi burada karşı. Seksi Hatun, Harley Quinn işte onun karşılığı. E, aslında böyle anti kahraman olarak tanıtılan e, ve ama böyle yeri geldi mi iyi polis olan, hani böyle asıl polis olan polis karakterimiz var.
<laughs> Deadshot var.
Deadshot. E, ve şunu fark ettik biz filmi seyrederken, aslında bunların hepsi çok iyi insanlarmış. Yani Suicide Squad'dakiler değil mi?
Evet evet. Bir, bir yerde ona var.
Neden kötülük yapmışlar? Bilmiyoruz. Çok iyi insanlarmış abi hepsi. Niye böyle olmuşlar ki? Neden öyle diyorum?
Vur onu. Iskaladım falan.
<laughs> Spoiler'ı verme. O sahne spoiler verme şimdi lütfen.
Ya.
Spoilersız çekiyoruz yani.
Tamamdır, spoiler yok.
Ee, ben bir şey söyleyeceğim ve pas atarak ilerleyelim istiyorum oradan yani. Şimdi karakterlerde şöyle bir şey var. Bunlar vahşi ve kötü karakterler işte. Worst of the worst, hani worst of the worst neyse.
Hı hı.
Yani kötülerin de kötüsü. Hani en kötüleri topladım diye konuşuyor ama
Kötüler. Ama aslında bunlar ayıyogiler abi bunlar.
<laughs> gerçek kötüler.
Kötüler falan değil. Scooby-Doo'lar ayıyogiler yani adamlar yani.
Umarım izleyicilerimiz de bunu anlar. <laughs> Devam edelim.
Neyse, laf olimpik olimpiyatlarında.
Ee, şöyle bir sıkıntı var. Filmin bir noktasında artık kardeşlik türküsü <laughs> söylenerek ilerlenecek kıvama geliyor. Yani bunların hepsi bencil. Özellikle Kaptan Boomerang denilen adam bencilin önde gideni bir adam olarak tanıtılıyor ama o bile bir takım olma duygusu ve hani o takım olma duygusunu film hiçbir noktada size hissettirmiyor. Yani bunlar ne yaşadı da beraber takım olmaya böyle bu kadar sıcakkanlılar.
Evet.
Yani hepsi kendi çıkarlarını düşünen, para uğruna bayağı bir şey yapmış psikopat tipler yani. Hani filmin bir noktasında işte Ee, böyle bir aşk sahnelerinde böyle işte duygusallaşmalar falan, böyle karakterler yani bayağı adam yakan falan duygusallaşıyor yani hani Ne kadar psikopat varsa hepsi duygusallaşıyor falan.
Gözleri doldu lan bir ara herifin.
Yani bu kadar saçma, bu kadar böyle senin böyle izlediğin bir sahnede herkesin böyle bir duygusallaşması karakterlerin, demek ki bizde potansiyel daha pismiş. Biz bayağı kötü olabilirmişiz Emre.
Tabii canım ya.
Beni davet ettiler aslında kadroya da bir şey yaptım yani, vazgeçtim yani. Neyse sen e, spoilersız kavramda beğendiğin ve beğenmediğin noktalardan biraz bahset bize.
Yani iki tane şey beğendim filmde. Biri konser. Ya konser ne lan? Baya.
Konser sen <laughs> telefondan video açmış.
Oğlum ben yanlış salondaydım.
<laughs>
Bir tanesi e, kostüm. Kostüm diyecektim, konser dedim. Biri e, bir kostümle alakalı. Şimdi onları da spoilerlı yasaklayalım işte.
Güzel bir gönderme var evet kostümle alakalı.
Bir kostüm beğendim. Bir de zaten fragmanda da gördüğümüz bir estetik bir sahne beğendim.
Joker'in atladığı sahneler.
İki, bir de spoiler sayılmaz bu bence. Batman'in Will Smith'i dövdüğü bir sahne vardı.
<laughs> Ee, ya aslında evet, o fragmanda gösterilen Batman nüansları, hani Batman'in böyle bir arabanın üzerinde olmasının hepsinin bir şeyi var, olayı var.
Bayıldım. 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 Hepsi flashback işte.
E, fakat hani orada spoilerlı e, kısımda konuşacağımız birkaç muhabbet değinecektir ama filmin genel olarak bence sıkıntısı şu. E, eğlenceli başlıyor. Eğlenceli bir film olacağım ben diyor. Hani çok hızlı sahneler, hemen gibi flashback yapıyor, bir şeyler anlatıyor, ilerliyor.
Tabii bunun ama buna beklenti de var yani. Başlangıcı da belki kötü olabilir. Bilmiyorum. Bir beklentiyle girdiğin için hani başından şimdi yargılayamıyorsun filmi.
Ha, evet. Tabii hemen bir şey yapamıyorsun.
Müzikler işte karakterler anlatıyor. Bir şeyler oluyor falan filan.
Ama şundan dolayı özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Küfür yemek istemiyorum şahsen. O yüzden bunun altını çiziyorum.
Hı hı.
Çünkü şöyle olacak film. Biz çok gömeceğiz, gömeceğiz. Adam başta ilk on dakika ya bunların ben ağzına tüküreyim, bunlar hep kötü demişti film, eğlenceliymiş ya falan diye bir şey girecek. Evet, filmin başlangıcında ben şahsım adına ben eğlendim. Yani karakterlerin iyi anlatılması, işte iyi demeyeyim de hani verilmesi, bir geçmişlerin güzelce verilmesi, hem çok uzatmamışlar hem de böyle ne oluyor lan dedirtmemişler. Bence güzel bir kurguyla vermişler. Fena değildi. Fakat bir noktadan sonra böyle bir yarısından sonra diyeyim. Tabii zaman algımız kayboluyor çünkü ara vermiyorlar <laughs> basın gösteriminde de. Bir anda gereksiz bir duygusallaşma, böyle bir abuk bir duygusal havaya girme sahneleri, son sahnelerdeki öyle slow motion'lar, bilmem neler falan böyle hani ne oluyor lan, nasıl başlamıştık, nereye geldik?
Ya o bir böyle neyse spoilerlı da konuşalım ben.
<laughs>
Ben spoilerlıya gelin lan.
Ya öyle mi? Bunu böyle kısa bir şey yapalım diyorsun ya. Sen bir şeyler...
Yok. Bir şey söyleyecektim de spoiler'a girecek şimdi.
Ya.
Abe abe diye kaldım böyle.
<laughs> Şimdi hayır, anlat dediğim yani sen de söyleyeceğin şeyleri söyle.
Anlat sen, sen şey yap.
Sen belli ki spoilersız konuşamayacaksın. <laughs> Bir sıkıntın var.
Hayır belki konuşurum işte, sen devam et.
<laughs> Çünkü
Slow motion sahnesinden lan filmin sonu lan işte onu söyleyeceğim yani.
hayır, ben çünkü şöyleyim genelde ya, şu anki videomuzun özetini yapıyorum sizlere yani. E işte filmin uzunluğu falan, ben böyleyim. Emre böyle ya spoiler olacak şimdi. <laughs>
<laughs> Sıkıldım.
Bu ne biçim bir anlatışım var ya. E, karakterlerin peki tasvirini beğendin mi?
Anlat sen.
Ondan bahsedelim. Joker sence olmuş mu?
Yani olmuş herhalde, kötü değil. Yani dövme mövme artık bunları geçtim ama yani hani neler var.
Evet, ona takılma, takılmıyoruz diyelim.
Yani şey kısmı dışında işte e, gastriti olan bir emekli ama emekli yarbay olması dışında Joker'in yani o kadar tuhaf sesler çıkartıyor ki böyle hani olur ya otobüste böyle yaşlı dayılar falan hani falan hani bir şey olur falan falan hani ya da böyle işte şey ya bir şey olur onu tam bilmiyorum ama ses böyle mırıltı mı hırıltı mı artık hani bir korku filmi teması vardı Joker'de de bir de gelmeden gözükmeden bir hırıltı geliyor önce falan diye falan diye bir şey yapıyor sonra konuşmaya başlıyor falan.
Amca edası. Estağfurullah.
Konuştuğu kısımlar gayet iyi. Mark Hamill kadar iyi yani hani sesi falan çok güzel ama yani doğru düzgün bir metini yok Joker'in yani şey yapabileceği.
Evet, ben sesini çok beğendim. Filmde doğru düzgün bir metin yok zaten.
Genel olarak filmde yok evet. Hani filmde olmayıp da belki Joker'de vardı da şimdi ayıp oldu. Koca filmde metin yok diye Joker'in metinlerini de almış olabilirler ama.
<laughs> Ya ilginç bir nokta Joker'le alakalı. Joker'i sadece Harley Quinn üzerinden gösterdiler bize. Yani Joker'in aslında nasıl bir insan olduğunu anlamadık. Harley Quinn üzerinden e, Joker'i tanımladılar yani. Hani Harley Quinn'le olan ilişkisi üzerinden e, tanımladılar.
E o zaten yani şimdi burada da Joker'i anlatamazlar.
Joker zaten çok yok filmde. Öyle ana odak bir nokta değil.
Hı hı.
E, şey olayı da doğru tahmin ettiğimiz bir olay değilmiş hani. E, ikisi de iki grupta ortak bir şeye saldırmak için çatışıyor falan gibi bir durum yok.
Joker'e falan. Onu yok.
Joker'le kapışmak gibi bir durum yok iki ekiple alakası.
Hı hı.
Alakalı olarak başka.
Joker'in amacı başka.
E, ama Joker'in böyle gözüktüğü sahnelerde falan hani bir, zaten merak ediyorsun. Karakter Joker olduğu için böyle bir ekstra izliyorsun.
Hı hı.
Ama mesela benim de o dediğin hırıltılar mırıltılardan ziyade o bir anlık böyle deliyim ben mimikleri. Hani bakın bu deli.
Hı hı. Bana bak oğlum, deliyim lan ben.
<laughs> Yani
Ben deliyim vallahi, atamazsınız, tutamazsınız da içeride beni. Raporum var ya baya o tavırda böyle hani ben buradan yakarım sizi çıkarım, deliyim ben ya hani o tavır yok mu herifin yani hani
ya eline bir ağız dövmesi yapmış.
ya o, o çok korkunç ya.
Gülme ve ara sıra şöyle bir hareket yapıyor böyle. <laughs> Falan gibi bir şey yapıyor böyle ya.
Aynen böyle tutup altından gülüyor böyle sonra bunu bunu başkasına falan yapıyor böyle falan yani.
Hani Hani şey yap, Joker'in karakterini şöyle tanımlayabiliriz aslında. Kafası devamlı güzel.
Hı hı.
E, hiçbir planı programı varmış gibi bu arada bir yani böyle bir aslında deha, bu adam bir deha diyeceğim bir tarafını görmedik.
Programlı bir şey yok ki. Bodos sürekli şey abi hani aynen combat.
Makinayla tarıyor yani. Hani tamamıyla adam gücüne odaklı bildiniz mi?
Spoiler'a giriyoruz birazcık, farkında mısın?
Hayır canım, o kadardan spoiler değil. Karakteri tanımlıyoruz yani. Hani bu böyle spoiler mı hocam, sen saçmalama. Lütfen, estağfurullah, estağfurullah. Çok da hareket etme, gıcır gıcır uyuz oldum.
Allah. <laughs> Joker.
Yağlayacağım oturduğun sandalyeye.
O da öyleydi işte.
<laughs> O da öyle gıcır diyordu.
Biz ne deriz? Gıcır.
Yani e, Joker'i bir... Allah'ım oğlum dur ne olur dur. <laughs> Aha bir de çalışmaya başladı. Başımıza yıkacaklar burayı en sonunda.
Aynen aynen.
E, Joker bir mafya babası edasıyla.
Zaten mafya babası bayağı. Geri döndün şeye, kente, dıbı dıbılar falan.
Bayağı mafya babası. Evet bayağı. Yani böyle adamları olan bir... E, adamları da mafya adamı gibi takılan.
Hatta bir tane avukat gibi bir şey var yanında bir de değil mi?
<laughs> Yani düzgün bir adam var böyle.
<laughs> Takım elbiseyle gezen bir herif var ya yanında. Düzgün.
Yani hani Joker'in böyle sanki şey gibi babası zenginmiş de buna bırakmış her şey gibi bir havası var yani.
Aynen. <laughs>
Nasıl kurmuş o e, imparatorluğu bilmiyoruz. Açıkçası onunla ilgili de bir Joker'in background'unu verirler mi vermezler mi başka filmde bilmiyorum ama Joker hani Jared Leto'nun konuştuğu sahneler dışında hani bir şeyler çıkıp bir şeyler söylediği sahneler dışındaki böyle hani hareketleri falan biraz alışılagelmişin dışında olduğu için beni bir irite etti açıkçası.
Verirler verirler. Hı hı.
Böyle bir çok ısınmadım yani ama takdir tabii e, benim değil.
Ya şimdi çok az bir hani şimdi tabii ki yani bu Joker'in iyi olup olmayacağını koca bir Joker filmi görerek anlamamıza gerek yok ama Ee, Jared Leto emin olun filmdeki yani topa tutulacak, filmde topa tutulması gereken en son şeylerden biri yani.
En iyi oyuncu belki. <laughs> Yani evet, bir senaristin büyük ihtimalle bir önce bir topa tutulması gerekebilir karakter <laughs> yazan arkadaşın yani.
Ee, abi bazı sahnelerde bazı sahnelerde şey var.
Değişik hareketler eklemiş çünkü.
Şimdi çok kalabalık bir ekip. Bazı sahnelerde o ekipten birilerinin eksikliğini görüyorsun ya da bir şeyden bahsediyor mesela. Spoilerlı da konu. <laughs> Spoiler.
<laughs> Oğlum bak, cümleyi kuracağım. Önce bir düşün, spoilerlı mı değil mi?
Spoilerlıya bekleriz.
<laughs> Neyse.
<laughs> Mesela bir hayal kurma şeyi oluyor bir sahnesi. Seni etkiliyorum mesela. <laughs> İşte neyse, karakterleri etkiliyorlar. Birini, ikiyi, üçü etkiliyor. Ben mesela orada Kaptan Boomerang'ın da ne, ne şekilde etkilenmek istediğini görmek istiyorum ama onu, onu göstermiyor mesela bana.
Herkesi gösterirse o film uzar büyük ihtimal.
Herkesi gösterirse de sürekli işte bir Will Smith'tir, Harley Quinn'dir falan, tamam mı? Daha hatta başrol Will Smith abi zaten yani.
Evet, başroller Will Smith'le Harley Quinn bu arada yani. Evet, başrol direkt Will Smith zaten canım.
Deadshot'ın Will Smith olduğu, yani Deadshot'ın başrol olduğu.
Ben bu arada Emre'ye katılmıyorum. Emre Will Smith'i genel olarak oyunculuğunu sevmediği için öyle diyor ama ben... E, ya oy, oynayacak bir şey yok da filmde yani.
Ya adam babun abi, oynayamıyor ya. Adam
Hani
yok, normalde de öyle değil ki abi hani.
ya tamam, evet, Will Smith'in öyle ben de çok hatırlamıyorum belki ama hani benim rahatsız etmiyor. Will Smith'te bir garezim yok yani. Sadece şey, yani filmde oyunculuk namına bir şey yok. Yani hani Joker'in performansı konuşulabilir. Harley Quinn'in performansı konuşulabilir ki Harley Quinn bana da biraz ya bilmiyorum, bir yapmacık mı geldi diyeyim. Böyle bir her şey çok cheesy ya.
Ya çok cheesy diyaloglar, çok beklediğimiz şeyler. Yani fragmanda gördüğümüz şeylerin farklı varyasyonları sürekli.
Ya Batman ve Superman hani çıkarken işte Rotten Tomatoes'un otuz beş falan vermişler ya.
Aha.
Batman ve Superman otuz beş veren adam buna falan beş falan vermesi lazım yani.
Yani.
Bence arada öyle bir... Yani Batman ve Superman başyapıt yani. Zack Snyder alalım. Diyelim ki abi sen çok iyisin yani.
Aynen. Dövmesini, adamın yüzünü kolumuza dövmesini yaptıralım o derece.
Gitme. <laughs> Yani gitme ne olur, devam et çek. Bunlar çünkü sen gidersen iyice batıracaklar falan diyebilirsiniz yani. Hani lanse ediliş şeklinde mi sıkıntı vardı, başka bir şeklinde mi sıkıntı vardı bilemiyorum ama e, ortaya çıkan sonuç çok ucuz bir e, komedimsi de olmayan, ne yapacağını da tam karar verememiş, hani komedi de olsun dram da katalım, boş geçmeyelim bu karakterleri diye dram konulmuş e, bir film olmuş açıkçası yani.
Komedi de değil.
Bir pazar sabahı dublajlı olarak evinizde seyredebilirsiniz herhalde.
Yani.
O zaman bir puan alalım senden.
Dublajlı. Ee, ne bileyim üç falan işte. Kaçtan?
on üzerinden.
on mu?
Hı hı.
üç lan. üç mü?
Oho, <laughs> gömdü.
üç oğlum, üç.
İlk defa ben Emre'den fazla puan vereceğim.
Kaç vereceksin ya?
beş.
<laughs>
O da evde seyredilebilen bir yapım olacağı için. Seyred, hani karakterlerine hitaben seyredersin yani, anladın mı?
Evet. Ya ben ben üzüldüm yani izlerken biraz.
Hani bir seyrettirir kendini.
Sevmedim ya.
Tamam tamam. Şşt, geçti. O zaman biz şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Spoilerlı videomuz da gelecek. on iki Ağustos'ta film vizyona giriyor. E, vizyona girdikten sonra spoilerlı videomuzu seyredebilirsiniz veya bana spoiler sökmez, ben bu filmi seyretmeyeceğim, hemen seyretmek istiyorum derseniz de hemen seyredebilirsiniz.
Yo. Ha. Buyurun. Buyurun ya. Buyurun hemen buyurun.